Kızlar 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 kızlar.
Ne oldu Rosie?
Evet, ne oldu?
Jisoo da gelsin sonra.
Ben buradayım Rose, ne oldu?
Kızlar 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 kızlar.
Kız buga girdi ak.
Ne oldu lan?
Kızlar biri benim güzeller güzeli saçımı boyamış.
Kim boyadı lan?
Kim bugün neredeydin?
Ben evdeydim ve şarkımı dinliyordum.
Ben evdeyim.
Evde Ya'yı fake hesaptan linçliyordum.
Sen Lisa.
Ben mi?
Evet sen.
Ben evde Insta için foto çekiyordum.
Lisa, sen bana dışarı çıkacağını söyledin.
Bana da Jisoo ile takılacağını.
Lisa.
Ya belki kimse saçını mora boyamadıysa belki Rosie şaka yapıyordur.
Saçımın mor olduğunu nereden anladın söylemedim ben.
Tahmin ettim Ceneme.
La Lisa.
Of ya tamam, Rose benim pastayı yedi, ben de gıcıklık olsun diye yaptım.
Lisa A gruptan çıkma geliyorum yanına.
Lisa, işin bitti senin galip.